Şenol abi geçiyoruz. Arkadaşlar hepinize Yozgat ili Şefaatli ilçesi Kuzayca kasabasından hayırlı günler. Evet, Kuzayca kasabasında 6 Haziran'da 435 seçmen sandığa gidiyor. Burada muhtarlık ara seçimi var, muhtarlık seçimi var. 4 aday var. 4 adaydan birisi de sağ olsun Şenol Dursun abi. Şenol Dursun abiyle bugün güzel Kuzayca'mıza, güzel Kuzayca'm köyümüze karşı, köyümüzün adına güzel bir söyleşimiz olacak. Bir de hayırlı olsun diyecek Şenol Dursun abime. Evet Şenol abi, hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkürler, hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun Şenol abi. Şenol abi, Şenol abi kim? Neden aday oldu? Buyur.
İsmim Şenol Dursun, köylülerim de bilir de.
Evet. Evet.
Kuzaycalıyım.
Evet.
Çiftçilik, hayvancılık, bu tür meslekle uğraşıyoruz.
Süper. Evet.
Ha, köyün insanıyız, köyde çalışmak için geldik buraya.
Evet.
İlk dönem belediyeden düştüğümüzde muhtarlıkta Ahmet Muş'un yanında birinci azaydım.
Birinci azaydın, evet.
Zaten oradan da yapmış olduklarımız da var.
Evet.
Yani tecrübe konusunda tecrübemiz de var.
Evet.
Gerekli yerleri, gerekli işlerin hepsinin tamamını da biliyoruz.
Evet.
Yapacağımız işler de var.
Ha, bu işte piştim diyorsun değil mi Dursun abi?
Yani
Evet. Dursun abi, güzel köyüne, Kuzayca'na projen ne Dursun abi?
vallahi Ünal Bey, şimdiki bizim öncelikli şeyimiz su. Köyümüzün ihtiyacı olan en büyük sorunumuz su.
En büyük proje su değil mi? Evet.
Yani suyu bulmak, güzel bir su getirmek.
Evet.
Vatandaş pahalı da içiyor olsak ama suyumuz aksın.
Evet.
Onun çaresine bakacağız. Başka öncelikli işimiz o.
Evet.
Suyumuz ve yolumuz.
Yolumuz. Burada en büyük sorun bu. Yolla su.
İlla ki Kuzayca'nın sorunu bu.
Evet. Bunu diyen ben 2 yıl geldiğim zaman inşallah bu sorunu
İnşallah aklımdaki de o. Ben çünkü bu köyde yaşıyorum.
süper, evet.
Köyün halkıyım. Evim var, arazim var. Yani kullanacak suyumuz yok. Sıkıntımız var.
İçme suyu değil mi?
İçme suyu sıkıntımız.
Süper, süper abi. Bunları ben diyen inşallah en kısa zamanda köy vatandaş, Kuzayca vatandaş.
En kısa zamanda yani onun çaresini bulacağız. Yani suyu getirmek. Öncelikle işimiz, görevimiz su.
Birinci konum su diyen Şenol abi.
Su.
Burada sorun su diyen, evet Şenol abi.
Onun sonraki yolumuz, yollarımızın parke olması, çamurdan falan kurtulmak kış günü.
Evet. Evet. Evet.
Ayağım batmaz. İlçeye gidiyoruz, ayağımızın altı çamur oluyor.
Evet.
Ben esnaflık yapıyorum.
Evet.
Yani giderken dükkanıma, kasap dükkanıma giderken çekiniyorum ister istemez.
Değil mi?
Çamurlu gidiyorsun. Yani bunlardan kurtulmak istiyoruz.
İnşallah, inşallah Gökçe.
Bir diğeri gölet.
İnşallah.
Gölet meselemiz var.
Evet, onu soracaktım Şenol abi. En büyük Kuzayca'nın 22 bin dönüm arazisini suluyormuş.
Evet.
Kuzayca Göleti. Bu konuda proje ne Şenol abi?
Valla öncelikle burayı sulama birliğine verdiler Paşaköy'e.
Evet.
Ve de hizmet yok.
Evet.
Hizmet olmadığı gibi de su parası kestiler bu sene köylümüzden.
Sulamadığınız halde. <laughs>
Sulamadığımızı onu kendilerine de ilettik.
Evet.
Ya hizmet olur, bedel karşılığı ödenir, alınır, verilir.
Süper.
Ama hizmetsiz bedel olmaz. Tamam, birliğin elinde de Trilyonlar para harcanmış, bir yatırım yapılmış.
Buranın suyu nereden geliyordu Şenol abi? Neden kesildi buranın suyu?
Salep'ten gelir, Ağaloluk dediğimiz bölge var. O taraftan geliyor.
Evet.
Debisi orada.
Kapalı sistemine geliyor.
Kapalı sistem yapıldı.
Evet.
Yüklü bir para harcandı.
Evet.
Ama suyun debisindeki su miktarı çok düşük. Öyle su gelmiyor köyümüze.
Evet. Köyümüze su geliyor mi?
Bunun çaresine bakmamız gerekiyor yani.
Evet. Şenol abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Harika güzel düşüncelerim var. Biz de Kabakini Postası olarak Çamlık TV olarak senin yanındayız. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun geldiğiniz için. Bize de bir öncelik tanıdığınız için çok sağ olun.
Ne demek abi buyur. Kolay gelsin, iyi çalışmalar abi.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.